Psikoloji okumayı mı düşünüyorsun yoksa acaba bana göre mi diye kafanda soru işaretleri mi var? Bugün sana gerçekçi ama bir o kadar da motive edici bir video ile geldim. Psikoloji okumanın avantajları ve dezavantajları. Yani dışarıdan görünen o insanları anlamak romantizminin ötesinde bu bölümün gerçekten neler sunduğunu konuşacağız. Başlamadan önce abone olmayı unutma. Öncelikle psikoloji okumanın avantajlarından bahsedeceğim. Birincisi, insan davranışlarını anlamak bir ayrı güzel. Psikoloji okuduğunda gerçekten insanların nasıl düşündüğünü, neden böyle davrandığını, hangi durumda nasıl tepki verdiğini anlamaya başlıyorsun. Bu sadece mesleki bilgi değil, kendi hayatına da direkt etki ediyor. İnsan ilişkilerini daha iyi yönetiyorsun, tartışmalarda daha yapıcı oluyorsun, kendi duygularını çözümlemeyi öğreniyorsun. Bir noktadan sonra günlük hayatta bile şu anda savunma mekanizması devrede, şu davranış öğrenilmiş çaresizlikle ilgili gibi farkındalıklar kendiliğinden geliyor. İki. Dersler gerçekten eğlenceli. Psikolojide çok az ders sadece ezber hissi verir. Her ders insan davranışını, zihni, duyguları, gelişimi, kişilik yapısını anlamaya yönelik. Bir yandan deneyleri inceliyorsun, bir yandan vaka örneklerini tartışıyorsun. Özellikle psikolojiye ilgisi olan biri için dersler zamanın nasıl geçtiğini unutturan cinsten. Tabii istatistik, araştırma yöntemleri gibi biraz daha sıkıcı denebilecek dersler de var. Fakat okuduğumuz makaleleri düşününce bu derslerin gerçekten gerekli olduğunu düşünüyorum. Üçüncüsü, interaktif dersler ilgiyi arttırıyor. Psikoloji bölümlerinin çoğunda klasik otur, dinle, çık modeli yoktur. Sınıfta tartışmalar, grup çalışmaları, rol canlandırmaları, mini uygulamalar, duygusal farkındalık egzersizleri, test uygulamaları gibi yöntemler hem öğrenmeyi hızlandırıyor hem de teorinin gerçek hayattaki karşılığını çok daha iyi anlamanı sağlıyor. Dördüncüsü, çok fazla alt alan var. Psikoloji aslında bir bölüm değil, bir evren gibi. Herkes sadece klinik alan üzerine düşünerek bu bölümü seçiyor. Fakat lisansa başlarken bilmediğin onlarca alanla tanışıyorsun. Endüstri ve örgüt psikolojisi, spor psikolojisi, adli psikoloji, gelişim psikolojisi, nöropsikoloji, sağlık psikolojisi. Bir noktada mutlaka işte bu dediğim bir alan çıkıyor. Ve bu bölümü güzel yapan şeylerden biri şu. Kendini nerede görmek istiyorsan o alana doğru şekillenebiliyorsun. Gelelim psikoloji okumanın dezavantajlarına. Her güzel şeyin bir gölgesi vardır. Psikoloji de buna dahil. Gerçekçi olmamız gereken bazı noktalar var. Birincisi, psikolog işsiz sayısının fazla olması. Maalesef mezun sayısı çok arttı ve herkes aynı alana yönelince büyük bir yığılma oldu. Sadece mezun olmak artık yeterli değil. Hatta uzmanlık yapmak bile bazen yeterli olmuyor. Diğer mezunların arasından sıyrılmanız gerekiyor fakat bunu da yapmak kolay değil.
İkincisi, maaşlar genel olarak düşük. Özel kurumlarda başlangıç maaşları verilen emeğe göre gerçekten tatmin edici değil. Özellikle yeni mezun biri için maaşlar çoğu zaman motivasyon kırıcı olabiliyor. Genelde yeni mezunlar rehabilitasyon merkezlerine yönelmek durumunda kalıyor. Artan deneyimle maaş da artabiliyor fakat motivasyonu korumak da bu ücretlerle maalesef zor oluyor. Üçüncüsü, atama sayıları düşük. Kamuya atanmak istiyorsan işler biraz daha zor. Psikolog kadroları her yıl daha az açılıyor ve yığılmadan dolayı başvuru sayısı kadronun kat kat üzerinde oluyor. Bu da hem rekabeti hem de belirsizliği artırıyor. Birçok psikolog atama mı özel sektör mü ikileminde kalıyor. Yani K P S S'de doksan üzerinde almak lazım ki güzel bir yere yerleşebilin. Peki psikoloji okumalı mısın? Psikoloji okumak bir bölüm tercihinden daha fazlası. Gerçekten insanı anlamaya dair bir merakın, sabrın, gözlem gücün ve kendini geliştirme isteğin varsa seni çok besleyen bir alan. Ama aynı zamanda gerçekçi olman gereken bir mücadele süreci de var. Çok mezun, az iş imkanı, düşük başlangıç maaşı, sürekli eğitim gerektiren bir meslek, atama belirsizliği. Yani psikoloji hem çok güzel bir yolculuk hem de disiplin isteyen bir maraton. Bu videonun amacı seni vazgeçirmek değil. Sadece bu yola tüm yönleriyle hazır başlamanı sağlamak. Bu videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı, daha fazlası için abone olmayı unutma.